GENMET On Air'in dördüncü bölümü olan Diyabete Tam İsabet bölümünün ikinci kısmına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aybüke Kahraman, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün arkadaşlarımla beraber Fulya, Abdurrahman ve Başak'la Profesör Doktor Şevki Çetinkalp ile birlikte diyabet hakkında merak ettiklerimizi sormaya devam edeceğiz. Hocam hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Hocam bugün diyabetin beslenme ve fiziksel aktivite olan ilişkisini konuşmaya çalışacağız. Hocam, diyabetin beslenme ile ve fiziksel aktivite ile olan ilişkisi nedir?
Sence yüzde kaçtır?
Beslenmenin yüzde yetmişten fazla olduğunu düşünüyorum.
Doğru. Yüzde yüz değil mi? Çünkü beslenme ne kadar pankreasımızı yorarsak o kadar karaciğerimizi yağlandırırsak o kadar da diyabet riski artıyor. Egzersiz de o kadar güzel bir şey ki e, insanların para vermeden bedava yapacağı ama en az yaptığı bir ilaç aslında. Yani egzersiz kanserden tut da şeker hastalığına tut tüm metabolizmamızı düzenleyen, hatta yaşlanmayı geciktiren bir olay. Ama bunları yapmayınca maalesef insanlar e, metabolik hastalıklara daha erken yakalanmış oluyor. Beslenmeye ilgili bak, bugün böyle giyindiğim için aklıma bir hadis-i şerif geldi. <laughs> Çok güzel bir hadis-i şerif var. Ben buraya not almışım oğlum. Şöyle deniyor. Ademoğlunun doldurduğu en zararlı kap karnıdır. Eğer Ademoğlu nefsine galebe çalar da, yani yanlış yapar da diyor, yemek zorunda kalırsa bu durumda karnını üçe ayırsın diyor. Biri yemek, biri su, biri nefes. Yani sofradan nasıl kalkmak gerekiyor aslında? Biraz aç kalkmak gerekiyor değil mi?
Doğru, nefesle.
Tok kalktığın zaman aslında her şeyi maksimum düzeyde kullanman gerekiyor.
Hı hı.
Bugün bazı diyetler var. Hangi diyetler var senin bildiğin? Mesela çok aralıklı oruç var değil mi?
Aralıklı oruç duydum da.
Aralıklı oruç dediğin zaman doymayacaksın.
Ona, evet.
Veya intermittent fasting değil mi? Açlık orucu var. Orada da keton çıkartıyorsun.
Hı hı.
Böylece enerji kaynağı olarak ketonu kullanıyorsun. Bir de kendi vücudundaki depoladığın kaynakları kullanmaya başlıyorsun.
Hı hı.
Hatta bazen daha da ileri gidiyor fare çalışmalarında. Vücuda zararlı olan maddeleri de sen kullanmaya başlıyorsun enerji kaynağı olarak. Aslında tam doymamamız gerekiyor. Beslenme çok çok önemli. Tıbbın babası kim?
Hipokrat.
Bravo. Hipokrat değil mi?
<laughs> İkinci sınıf olarak tek bildiğim.
<laughs> Doğru bildin. <laughs> Hipokrat'ın da bir sözü var mesela. Onu diyor ki bırakın ilacınız gıdanız, gıdanız ilacınız olsun.
Hı hı.
Demek ki her şey beslenmeden geçiyor. Hatta e, hani şu da çok net biliyorsun. İlaçların çoğu zaten bitkilerden yapılıyor.
Evet.
Ama onları işlemek gerekiyor ki ilaç haline gelsin diye. Bu seneki e, hatta yaklaşık üç seneden beri tüm diyabet kılavuzları beslenme yönünde başka bir şey daha koyuyor ama.
Yani besleneceğiz, sağlıklı besleneceğiz, egzersiz yapacağız. Sizler için de çok önemli, çocuklar için de çok önemli. Ne olabilir başka? Ne düşünürsünüz?
Uyku geldi aklıma.
Bravo, uyku. Çok doğru. Uyku çok önemli. Şimdi bütün kılavuzlar, artık diyabet kılavuzları en başa kişinin yaşam tarzı değişikliğinin başına uykuyu koyuyor. Ne kadar saat uyumalıyız sence?
Hocam geçen bölüme atıf yaparak yedi saat.
Heh, bravo. Heh, yedi saat.
Ben ona on saat uyuduğumu belirtmek istiyorum.
Ha, doğru, sen söylemiştin bunu. O eğer de, doğru. Bir anda değil mi? Spontan olarak onu konuşmuştuk.
Evet.
Eskilerin bir sözü de vardır. İşte sabah gitmeyen uyku, gecede gelmek bilmeyen uyku zararlıdır diye. Eğer baktığınız zaman işte altı saatten eğer erken uyuma oluyorsa yüzde otuz beş diyabet riskini artıyor. Eğer sekiz saatten fazla uyursan da yüzde altmış beş artıyor, e, diyabet riski. Niçin böyle oluyordur? Onu da vermiş miydik ipucunu?
Hayır hocam, o konuda bir bilgim yok.
<laughs> Bu geceleyin uykuda ne salınır? Hormon.
Melatonin.
Melatonin salgısı. Melatonin tüm organlarımızı yeniliyor çünkü. E, organları yenilenecek vakit bırakmazsan veya çok fazla uyuyup da, e, metabolizmanı yavaşlatırsan işte o zaman vücut artık ne çabuk yenileniyor ya da tembelliğe alışmış oluyor ve metabolizma bir anda sapkınlığa doğru gidiyor.
Hı hı.
E, o yüzden, e, aynı zamanda tabii sen diyabetle beraber, e, metabolizmayı yavaşlatmakla hem kardiyovasküler hastalıkları da çağrıştırıyorsun. Hem de işte ileri yaş grubu mesela serebrovasküler hastalıkları da çağrıştırıyorsun. Türk halkı sence Türkiye İstatistik Kurumu'na göre kaç saat uyuyordur? Ortalama.
dokuz mu hocam?
Bravo, valla bugün tahminin çok iyi gidiyor.
Gerçekten.
<laughs> dokuz saat uyuyor.
<laughs>
dokuz saat uykusu var.
Çok.
Demek ki Türkiye Avrupa'da diyabette geçen söylemiştik birinci.
Birinciyiz hocam.
Sebeplerden bir tanesi bu. Fazla uyuyoruz.
Hı hı.
Böyle bir durum var. Artı bir de stres de var. Tabii stres faktörü de diyabeti de, e, artışa yol açmış oluyor. Stres niçin diyabeti arttırır sence?
Kortizolü arttırıyordu.
Bugün çok iyi gidiyor aslında.
<laughs>
<laughs> Kortizol arttırıyor, stres hormonu. Kortizol hem pankreası bozuyor, hem karaciğeri yağlandırıyor, hem de karnı büyütüyor. Niye?
Hı.
İşte karaciğer ve bağırsak yağlanmasını arttırdığı için. O yüzden çocukluktan itibaren sizin için de hepimiz için de erişkin için de uyku hani açısından çok çok önemli hale geliyor.
Bel çevresi artıyordu.
Peki sabahleyin kalkıyoruz. Neyle kalkacağız? Kalkar kalkmaz işte elimizi yüzümüzü yıkadık, zamanında uyuduk. Ne yapacağız?
Ben bir su içerim hocam ilk.
Sonra okula gelirsin değil mi? Su içmen doğru.
Evet.
O da doğru ama kahvaltı.
Kahvaltı etmek önemli.
Mutlaka kahvaltı edecek. Bununla ilgili çalışma da yapmışlar. Kahvaltı atlamak diyabet riskini yüzde yirmi beş arttırıyor. Hele ileri yaş grubunda yüzde elli arttırıyor. Ama kahvaltı yaptığın zaman da bu Amerikalıların yaptığı fast food kahvaltı, işte donatı al, işte Avrupalıların yaptığı kruvasanı al, hani Fransızların gibi öyle olmayacak.
Yok öyle.
En güzel kahvaltı ne?
Peynir, domates,
Doğru. Bir, peynir, domates, yumurta mutlaka
yumurtayı eklerim. Belli bir karbonhidrat olabilir.
olabilir. Bal tercihin olabilir.
Başka? Hı hı.
Başka?
Tereyağı.
Tereyağı. Bak neyi sayıyorsun aslında sen? Bu bir Akdeniz kahvaltısıdır.
Aa.
Akdeniz kahvaltısı diyabet riskini azaltıyor. yüzde yirmi beş. Koroner arter hastalığının riskini azaltıyor. yüzde otuz beşlerde. Bir de çok önemli bir kanseri azaltıyor. Ne dersin? Hangi kanseri azaltıyordur? Meme kanseri.
Aa. Aa.
Meme kanserini yüzde elli azaltıyor. O yüzden Akdeniz kahvaltısı mutlaka yapmak gerek. Hani kahvaltı yaparım ama ben işte şununla yaparım, bunu yaparım. Ha, granüler yaparım, konfleks yaparım. Bu geçici. Doğru değil. Mutlaka mandıra ürünleri, bol yeşilliğin olduğu bir kahvaltı yapmanız gerekiyor. Peki öğlen yemeği çalışıyoruz, yememiz gerekir. Atlanabilir. Hani intermittent fasting diyoruz. Keton diyeti diyoruz. Orada kahvaltı mutlaka olacak. Ama şu var, kahvaltı atlandığında niye diyabet riski gelişiyor derseniz, kahvaltı yaptığımız zaman az insülinle gün boyunca daha çok şekeri düşürme oluyor. Pankreas hafıza kazanıyor yani. Sen kahvaltıyı atladın diyelim, öğlen yemeğiyle başladın. Kahvaltıyı at, işte fasting yaptın, akşam yemeğiyle başladın. Pankreas zorlanıyor o zaman. Gereğinden fazla çok insülin salgılıyor bu sefer. Gereğinden fazla çok insülin salgılanırsa ne olur? Tıbben. Yani tıp olarak soruyorum, hipoglisemi değil.
Hipoglisemi. Hiperglisemi.
Yok, insülin direnci olur değil mi?
Aa.
Dediğin gibi çok insülin salgılandığı zaman o öğünde önce hipo olur, daha çok yemek yemeye gidersin ama sonrasında insülin direnci gelişir. İnsülin direnci ne demek? Karın yağlanması demek, diyabete yatkınlık demek. O yüzden kahvaltı yaptığınız zaman diyabet azalmasının sebebi az insülin, insülin direnç gelişmesi böylece engellenmiş oluyor.
Ben şöyle bir soruyla girebilir miyim hocam?
Mekanizma o. Tabii.
Öğlen yemeği olarak değil, mesela öğlen on iki gibi kah- aynı Akdeniz kahvaltısı yapmak önemli mi?
Olur. İşte o da olur. O da olur.
Olur değil mi?
O da olur.
Ha.
Hadi dersin ki ben kahvaltı yapamadım. Öğlene kahvaltıyla başlayayım.
Hı hı.
O da olur. Yani önemli olan mandıra ürünleri, bol yeşilliği olduğu bir kahvaltıya geçmek diyabet riskini azaltıyor.
Tamam. Hı hı.
Buna işte tıp dilinde ikinci öğün fenomeni denmiş. Kahvaltı ikinci öğüne hazırlık yapıyor anlamına gelmiş oluyor. Bir de kahvaltı yapıldığı zaman çok güzel mesela çalışmalar var. E, Sınav performansı, ders performansı daha iyi oluyor. İnsanların genel olarak en güzel karar vereceği saatler hangisi? Yani en doğru karar. Beynin en güzel çalıştığı saatler.
Uyandıktan ilk iki saat falan değil mi?
Değil. Orada panik yaşıyor vücut. Bütün reseptörler açıldı, A S T H, kortizol, adrenalin salgılandı. Orada pazar sendromu oluşuyor işte. <laughs> Vücut yanlış karar veriyor. Her şey salgılandı, normal düzeyine geldi. En doğru vereceğin saat karar. Ya da sınava gireceğin en iyi saat.
Öğleden sonradır o zaman.
O yok. Orada yorgunluk oluşuyor yavaş yavaş. Ne zamandır sence?
on ile on iki arası.
Aynen. On tam bildin şimdi. C şıkkı oldu.
<laughs>
<laughs> <laughs> onla on, onla on iki arası en doğru kararları vereceğiniz zaman. Mesela en çok vücudun yanıldığı saatlerde günde pazartesidir. Vücudun en düzgün olduğu gün hangisidir?
Cuma'dır.
Cuma yorgunluk oluyor.
Cumartesi. Pazar mı? Pazar.
Cumartesi şey dinlenme açısından değişiyorsun da vücut dengesi en güzel salı günleri. O yüzden sınava gireceksen salı gireceksin.
Aa.
Ameliyat olacaksan salı günü olacaksın. Cerrahsan salı günü ameliyat yapacaksın. Komplikasyon az olacak. <laughs> Böyle düşüneceksin yani.
Oo.
Bakılmış ölümlerin de en az olduğu gün salıymış dünyada. Yani o yüzden vücudun hani en dengeli olduğu gün anlamına gelmiş oluyor. Şimdi e, Akdeniz diyetinde hani beslenmeden kahvaltı yaptık. Diyelim ki öğlen ya da akşam yemeği yiyeceksin. Yemekte ne olsun? Kahvaltının dışında konuşuyoruz şimdi.
Salata olsun.
Olsun. Bol yeşillik değil mi?
Bol yeşillik.
Bir. Başka ne kadar koyu olursa o kadar iyi.
Karbonhidrat.
Ne kadar sıcak maruz kalmayan bir yeşillikse o kadar iyi. Mesela brokoli iyidir. Çok kaynatmayacaksınız. Koyu marul, koyu şey e, maydanoz değil mi? Tereotu. Bunlar iyi şeylerdir. Ama mesela brokolide alfa lipoik asit vardır. Kansere de iyi gelir, diyabete iyi gelir, karaciğer yağlanmasına iyi gelir ama çok kaynattığınız zaman gider. O yüzden bunları hafif kaynatacaksınız.
Belli bir düzeyde.
Çok fazla yumuşamayacak yani. Yoğurtlayıp yersin. Ana öğün olarak konuşalım. Akdeniz diyetinden konuştuğumuza göre
Baklagil midir?
olabilir ama Akdeniz diyeti konuştuğumuza göre.
Zeytin.
Akdeniz.
Balık mı?
Ha, balık.
Aa.
Değil mi? Balık olacak mutlaka. Balığı da nasıl yememiz lazım? En az haftada iki veya üç gün. Öyle haftada bir gün olmaz. Hiçbir anlamı yok. Nasıl yememiz lazım? Nasıl yapalım balığı? Fırında mı yapalım? Kızartalım mı? Izgara mı yapalım?
Fırında yapalım.
Fırında. En kolayı fırında. Herkes mangalı açamaz. Kızartmak demek balığın intihar etmesi demek. O yüzden kızartma olmayacak.
Hı.
Mutlaka fırında. Sizin için de kolay. Üzerine ne yapacaksın? Şöyle bir zeytinyağını süreceksin veya ayçiçek yağını süreceksin. Balığın üstünü biraz keseceksin yalnız. Hiç pişmez yoksa. otuz otuz beş dakika yağlı kağıda koyacaksın. O şekilde balığı yiyeceksin. Böylece omega üçü tam almış olacaksın. Bununla ilgili çalışma da yapmışlar. Şeker hastalarında mesela. Haftada iki gün ve fazla balık yiyenlerde retinopati gelişmemiş. Bu çok çok önemli. E kalp için hangi ne var içinde? Endotel için diyelim. Endotel yağlayacak ve akışkanlığı sağlayacak. İçinde bir madde var değil mi? Biz onun için balık yiyoruz.
Omega üç.
Aynen. Omega üç var değil mi?
Herhalde mi?
Omega üçten bu hafta sonu balık yemişsin anladığım kadarıyla.
Hayır yemedim işte.
İşte
Öğrenci olarak zor durumdayız hocam. <laughs>
<laughs> o zaman balık tutmayı öğreneceğim. <laughs> Para vermemek için. Bugün soruları güzel biliyorsun, ondan söyledim. <laughs> Ondan dolayı. Peki ne yemeyelim o zaman? Bir de çok aynen en çok yenilen kızartma hangisi?
Ne yemeyelim? Kızartma yemeyelim. Patates.
Aynen patates kızartması ile ilgili çalışma yapmışlar. Eğer haftada iki günden fazla, iki öğünden fazla patates kızartması yersen şeker hastalığı riski yüzde yedi olmuş. Her gün yiyorsa, her gün kim yer? Çocuklar yer.
Çocuklar.
Her gün yerse yüzde otuz üçe çıkmış.
Çok fazla. Çok fazla. O yüzden patates haftada iki günü geçmeyecek. Ama patates en güzel yeme şeklini haşlayacaksın.
Haşlama.
Aynı gün yersen diyet olmaz. Haşlama olacak. Haşlamayı ertesi gün yersen diyet olur, şekerini yükseltmez.
Aa.
Neden? Nişasta gidiyor çünkü. O yüzden haşlayacaksın, ertesi güne hazırlık. Haşlayacaksın, ertesi güne hazırlık. En güzel de ne yaparsın? Patates salatası yaparsın.
O.
Bak öğrenci işi tam.
Evet.
Nasıl yapılır patates salatası Fulya?
Ee, evet yeşillik,
Haşlama patates. Yeşillik. Ne koyacaksın içine yeşillik?
e, marul,
Böyle lifi olsun. Marul mayışır. Taze soğan koyacaksın.
taze soğan, evet.
Taze soğan koyacaksın. Ondan sonra başka içine protein koy.
Ee, salatalık, maydanoz.
Ne protein? Maydanoz koyarsın.
Ee, tamam.
Protein ne koyarsın?
Tavuk olabilir mi?
Olabilir ama bizim tercihimiz orada böyle daha güzel bir şey olsun protein. Her şeyi içersin içinde. Vitaminleri de içersin. Sizin kolay ulaşabileceğiniz bir şey olsun. Yumurta. Değil mi?
Yumurta.
Yumurta. Patates salatasında mesela yumurta koymayı unutuyorlar. Yumurta koyacaksınız. Bütün yumurta. Bu işte ideali olmuş olacak. Sonrasında içine şeyini koyacaksın. Açık sarımsak koyun. Acık zeytinyağını koyun.
Soğan koyun diyor hocam.
Kırmızı soğan koyun. Kırmızı soğan antioksidan. Kırmızı soğan koyun. Maydanozu koyun. E, limonunuzu sıkın. Biraz da nar ekşisi koyun. Çok fazla olmadan. Ama sirke koyun.
Hı hı. Hı.
Sirke mesela o da çok değerli bir antioksidan. Ama elma sirkesi daha iyidir. Yağı eritir çünkü. Böylece size işte öğün de olmuş oldu. Hem de çok da güzel yemek olmuş oldu, değil mi?
Evet.
Evet, programımız sabahları devam edecek.
Tarifinizden almış olduk, evet.
<laughs> Öğlen programı olarak devam edecek.
<laughs>
Ne içmeyeceksiniz yanında?
Bilmiyorum.
Gazlı içecek almayacaksınız, değil mi?
Ha, gazlı içecek.
Su. En güzeli su. Suyu bir öncesi bir de sonrası içeceksiniz. Değil mi? Öncesi içeceksiniz, biraz mide genişleyecek, tokluk hissi yaratacak. Sonrası içeceksiniz, yedikleriniz çözünsün diye. Ama ne içmeyeceksiniz?
Gazlı içecek içmeyeceğiz.
Gazlı içecekler, evet, o da yapılmış çalışma. Gazlı içecek, bu hani kola şart değil, diğer gazlı içecekler açısından söylüyorum. Buna soda da dahil. Bak, e, mineral olan, sodalı olanlar dahil. Gazlı içecek eğer bak e, sekiz yıl boyunca günde bir tane içilirse eğer diyabet gelişme riski kaç dersiniz?
Yüzde altmış, seksen.
Daha yüksek. üç, yüzde seksen üç. Çok yüksek. O yüzden gazlı içecekleri böyle haftada bir tüketin. Meyve suyu içeceğiniz zaman evet hani gıda ile beraber değil, ayrı zamanda sıkarak siz için yani e, olacak şekilde yemekle beraber meyve suyu almak doğru değil.
Hı.
Yemekle beraber de meyve suyu aldığın zaman karaciğer yağlanıyor. Sonra meyve yiyeceğiz değil mi? Yemeğimiz bitti. Meyveyi ne zaman yiyeceğiz?
Yemekten bir iki saat sonra.
Aynen bir saat sonra yemek lazım. Aynı anda yediğimiz zaman yediğimiz meyvenin şey gıda, kalorinin depolanmasına yol açıyor. Karaciğer yağlanıyor. Ne kadar yiyeceğiz günde meyve?
Az yiyelim hocam meyvede.
Kaç tane mesela?
Bir elma yeter mesela.
Her öğünden sonra yeter. Demek ki kaç tane yiyeceğiz?
Üç.
Üç tane. Yani mandalina yiyorsan üçünü bir anda değil ama.
Üç tane.
Her öğünden sonra bir saat sonra bir tane ya da sabah öğle akşam yemeği işte.
Tamam. Hı hı.
Elma yiyeceksen üç tane bir. Bizde ne yapılıyor? Sofradan kalkılınca birileri soyuyor veriyor.
Hemen.
O en güzeli. Habere veriyor. <laughs> Bu şekilde doğru değil.
Evet, haberi. <laughs>
Mesela yemek sonrası hemen içtiğimiz şey ne? Çay. Bu da doğru değil. Niye? Vitaminleri bağlıyor, demiri bağlıyor. Değil mi?
Aa.
Emildikten sonra içmemiz lazım aslında.
Hı hı.
Mesela kahve içiliyor. O da doğru değil. Kahveyi yemekten önce içmemiz lazım.
Önce mi?
Tabii.
Metabolizma hızlansın.
Hem metabolizma hızlansın hem de tokluk hissi olsun diye. Yemekten önce içtiğimiz kahve tokluk hissi olarak hangi hormonu salgılıyordur? Bir tokluk hissi hormonu söyle. Bağırsaktan salgılansın ama.
Kolesistokinin,
Değil. Var ama o değil.
sekretin, gastrin.
Değil. Ha, inkretin söyleyeceksin. Bir inkretin.
Hiç bilmiyorum hocam.
G L P bir. Değil mi? G L P bir salgısını sağlayıp bağırsaklardan o da leptine etki edip tokluk hissi yaratıyor.
Hmm.
O yüzden hani bunlara dikkat etmek gerekiyor. Peki gelelim akşam yemeğine. Akşam ne yapacağız? Yemeğimizi yiyeceğiz. Evet ama en ne zamana kadar yiyeceğiz?
Akşam yemeğini mi? Yediden sonrasını pek geçirmemek.
Biraz erken olabilir.
Yani sekiz.
sekiz. Yazın evet, kışın yedi olabilir ama yazın sekiz gibi.
Sekiz iyi midir?
Yani yatmadan en az üç saat önce yemek yemeyi durdurmamız lazım.
Dört. Hmm.
Vücut hazırlık yapacak. Neye hazırlık yapacak? Gastrointestinal sistemimizin yenilenmesine. Kim yenileyecek onu? Melatonin yenileyecek işte. Ondan dolayı su içebiliriz ama e, üç saat öncesine de yemeği sonlandırmamız lazım. Bağırsaklar boşalsın diye. Ondan. İşte böyle beslenmemiz gerekiyor. Egzersiz için söyleyeceğim bir şey vardı galiba. Sorun var mıydı egzersiz bu sende?
Evet hocam, fiziksel aktiviteyle olan alakası nasıl yapılır?
Fiziksel aktivite. Ha, o egzersiz en başında söylemiştik doğru. Hani en bedava olan ilaçtır diye.
Aynen ama hiç yapmadığımız
İnsüline bağımsız olarak e, vücudumuzda anabolik etki yaratır egzersiz yapmak. Ama şu karıştırılıyor. Egzersizle spor karıştırılıyor. Bizim önereceğimiz ne? Egzersiz.
egzersiz.
Spor niye değil?
Spor daha ağır bir yerden sonra yıkıma yol açıyor.
Yarışmalı spor.
Hmm.
Yani ne olasılığı var?
Yıpranma.
Yıpranma ve sakatlanma olasılığı var ve kalbi zorlarsın orada. O yüzden bizim yapacağımız egzersiz.
Hmm.
En iyi egzersiz ne?
Yürüyüş.
Yürüyüş. Veya ağırlık kaldırıyorsak kimi kaldıracağız?
Kendimizi.
Aynen, bravo. Kendimizi kaldıracağız.
<laughs>
İşte planklar var, yan plank, şu duvara yaslanmalar var, bir yere asılmalar var, barfiks çekmeler, şınav çekmeler. Onlarla ancak yapacağız. Büyük kaldırma şeklinde yapmamamız lazım.
Hı hı.
Bunlar tabii kas geliştirici. Ama bizim yapacağımız şeker için, metabolizmamız için ayrı bir egzersiz. Aerobik egzersiz de demek yürüyüş veya hafif koşu.
Sakatlanmayacak şekilde. Ama nabzımızın da yüzde yüz yirmi arasında olması lazım.
Arada bir artması.
Çok hızlı yaparsak aritmi olur. Olmaz. Az yaparsak metabolizma hızlanmaz. Ama hastaysak yaşlı kişiler açısından ona göre, kişiye göre ayarlayacağız. Öyle yüze aşmadı, yüzün üstüne çık nabzı demek bu sefer aritmi olur.
Anladım.
M I'yi davet edersin. Ama bizim yaş grubumuz için yüzde, bizim deyince sizin yaş grubunuz için, ben elli beş oldum, <laughs> yüzde yüz yirmi arasındaki bir hedefleyeceğiz ve tempo olacak. O çok önemli. Koştur koştur dur, koştur koştur dur.
Süreklilik.
Hani spor salonunda yapılan var. Bu zorlayıcı egzersiz.
Hı hı.
Aynı tempoda o şekilde e, ya üç kilometre yürüyeceğiz, ya otuz dakika yürüyeceğiz, ya üç yüz kalori yürü- harcayacağız.
Hı hı.
Ama bu aynı anda olacak. Hani günlük on bin atalım, atalım e, davası o e, koruma amaçlı. Bu aslında egzersiz değil. on bin adım üç kilometre ediyor, ondan deniyor. Ama halbuki bizim bir seferde üç kilometre gitmemiz lazım.
Anladım.
Kişi bunu otuz dakikada gitmez de kırk beş dakikada gider. Olur.
Anladım.
Ha, iki kilometre, üç kilometre gidemez, iki kilometre gider ama otuz dakikada gider. O da olur. Hani yaşlandıkça.
Hmm.
Ha, diyelim ki otuz dakikada üç yüz kalori gidemez de bir saatte üç yüz kalori gider. O da olur. İşte o yüzden üç kilometre, otuz dakika, üç yüz kalori. Bunu yap bir seferde bunu uygulaması gerekiyor. Ama egzersiz nankör. Niye nankör? Bir yıl egzersiz yap. İki gün ara ver. İnsülin direnci geri geliyor.
Hemen
Her şey bitiyor. O yüzden demek ki egzersiz nasıl olması lazım? Her gün olacak. Her gün olmasının anlamı ne?
süreklilik olacak.
Yaşam tarzı değişikliği.
Doğru.
Egzersiz yaşam tarzı değişikliği olacak. Ben en son bin dokuz yüz doksan birde asansöre binmişimdir.
O süper.
<laughs> Tabii otuz beş, otuz katlı Hilton toplantıları dışında. <laughs> Ondan dolayı. Yani mutlaka yürü, merdiven, in çık, in çık. Bu mesela yaşam tarzı değişikliği. Ha, evin yakınsa, bir metro durağıysa ya yürü ya bisiklete bin. Yani şimdi İzmir bisiklet kenti deniyor. Doğru. Ama bu gidip de böyle keyfi olarak işte bisiklet kiralayıp da hani kartınızı basıp da kartınızı öyle şu bisiklette şuradan şuraya gideyim değil. Aslında güvenli bisiklet yolu olması lazım. Ben Bornova'dan Konak'a ezilme tehlikesi olmadan bisiklet yoluyla gitmem lazım.
Evet.
İşte bu yaşam tarzı değişikliği.
Evet.
Bunu en çok başaran kim? Hollandalılar. Ama başarma sebepleri düz.
Hmm.
Yokuş bir şey yok.
<laughs>
Ama onlar bisiklet dersleri ilkokulda başlıyor.
Ha, bizde yok.
Tabii bizde bisiklet dersini babam verirse.
Evet. <laughs> Veremezse yandın.
<laughs> O da bir de tamiri öğretecek. Bisiklete binmek demek, bisikletin lastiğinin patlaması demek. Onu da hemen tamir etmen demek.
Evet.
Tamir etmeyince bir ay bisiklet yatıyor. Böyle bir şey olmaz. Ondan dolayı e, Finlandiya'da öyle mesela. Finlandiya'da öyle. En uzun yaşayanlar şu an Hollanda, Finlandiya. Avrupa'da niye? Bisiklet olayı. Ondan yani biz bisiklet kentiyiz, işte bisikletlerimiz var, basıyorsun, alıyorsun, kiralıyorsun, orada bırakıyorsun. O değil. Burada önemli olan güvenli yollarla bunu sağlayabilmen, yaşam tarzı değişikliği yapabilmen. E, gittiğin zaman o gibi ülkelerde otobanın yanında bisiklet yolu var. Bak, otobanın yanında var. Ondan.
Ne kadar güvenli.
Bizimkiler kaçak otobana giriyorlar bisiklette <laughs> gidebilmek için, olacak iş değil yani ondan. Hani böyle bir yaşam tarzı değişikliğinin olması şart. Tabii egzersizi ne zaman yapacağız? Her gün yapacağız.
İşte dediğimiz gibi nabzımız yüzde yüz yirmi arasında olacak.
Hı hı.
En az otuz dakika olacak. Niye? yirmi dakika kan şekeri, yirmi dakikadan sonra serbest yağ asitleri kullanacak ve metabolizmamızı hızlandıracak, kaslarımızı güzelleştirecek. Kaslarımızda şekeri yok eden, taşıyan, onu enerji olarak kullandıran glikoz taşıyıcı hangisi? Glut
Dört.
dört. Onu da bildin. Aferin. Glut dörtleri arttırdığı için insülinden bağımsız şeker düşecek. O yüzden e, kaliteli yaşam için hem beslenmemize hem egzersizimize dikkat etmemiz gerekiyor.
Hocam çok teşekkürler. Çok bilgilendirici bir bölüm oldu.
Teşekkür ederiz.
Kendi adıma <laughs> Kendi adıma çok mutluyum.
Akşam tekrar edin ama. Çok yoğun oldu. <laughs>
Yani çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Sağ olasın.
Diğer bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs>